Değerli Dost TV izleyicileri, bugünkü Ayetler ve İbretler programında Âl-i İmrân suresinin 134. ayetine, daha doğrusu bu ayetin küçük bir kısmına ibret gözüyle bakmaya çalışacağız. Bu ayette Yüce Allah ideal insan tanımlarından bir bölümü dikkatimize sunuyor ve diyor ki onlar bollukta da darlıkta da Allah için harcarlar. Onlar bollukta da darlıkta da Allah için harcarlar. Değerli izleyiciler, Kur'an-ı Kerim'de ideal insan tanımları pek çoktur. Aslında Kur'an bir bütünüyle ele alınacak olursa insanı ideal bir hale getirmek ve insanın cevherinde verilmiş olan o kabiliyetleri azami potansiyeline sevk etmek için ortaya konan formüllerle doludur. Ve bu konuda Kur'an bize bir yarışma karşısında bırakmıştır. Önümüze son derece geniş bir yarışma ufku açmıştır. Hatta bu ufkun hedefinde de bu okumuş olduğum, mealinden bir kısmını okumuş olduğum ayetin biraz yukarısı vardır. Bir önceki ayette Rabbinizden erişecek bir bağışlanmayı ve genişliği göklerle yer kadar olup da takva sahipleri için hazırlanmış olan bir cenneti kazanmak için koşuşun, yarışın buyuruluyor. Rabbinizden erişecek bir bağışlanmayı ve genişliği göklerle yer kadar olan bir cenneti, gökler ve yer kadar olup da takva sahipleri için hazırlanmış olan bir cenneti kazanmak için yarışın. Böyle bir cennet. Ama takva sahipleri dediğimiz kim? İşte arkadan gelen ayetler ve daha başka Kur'an'ın daha başka yerlerindeki birçok ayet-i kerime bu insanları, takva sahibi insanları çeşitli mertebeler halinde bize tanıtıyor ve bizde de bu insanlar arasında yer almak iştiyakını uyandırıyor. Önce şu noktayı ayırt etmekte fayda var değerli izleyiciler. Kur'an-ı Kerim'in bize emirler ve yasaklarla koyduğu bazı sınırlar vardır. Bazı alt sınırlar. Biz gerek bu emirlere riayet etmek, bize farz olarak üzerimize yüklenmiş görevleri yerine getirmek, gerekse yasaklanmış olan şeylerden kaçınmak suretiyle alt sınırları yerine getirmiş ve kendimizi sorumluluktan kurtarmış, yükümlülüklerimizi ifa etmiş oluruz. Fakat Kur'an'ın asıl ruhu bundan sonradır, bundan daha ötesindedir.
Kur'an bizden sadece alt sınırlarla yetinip asgari seviyede bir dindarlıkla, bir vazife anlayışıyla hayatımızı geçirmeyi istemez. Yani bunu kafi bulabilir kurtuluş için, ancak insan neslinden beklenen şey bunun çok daha ötesindedir. Nitekim Bakara suresinin başında meleklerin itirazına karşı Cenab-ı Hakk'ın ben sizin bilmediğinizi bilirim cevabında bu saklıdır. Çünkü insan cevherindeki o kabiliyetler dünya hayatının imtihanlarıyla inkişaf etme imkanı bulduğunda çok daha fazla iyilikler üretecektir ki işte bu onlar bollukta da darlıkta da Allah için harcarlar mealindeki ayet-i kerime bunlardan bir tanesine işaret ediyor. Burada alt sınırdan ötesi var. Çünkü bizim yükümlülük olarak üzerimize verilmiş olan şey bollukta harcamaktır Allah rızası için. Yani bu da zekat olarak biliniyor ve Kur'an'ın çok önem verdiği bir emir. İmanla ve namazla beraber pek çok yerde tekrarlanan çok önemli bir emir. Ama bunun şartları nedir? Fıkıh kitapları işte bunları hangi şartlar altında, ne kadar maldan, ne kadarı, ne zaman, kime verilir bunları bildiriyor. Fakat burada bundan daha ötede darlıkta harcamak şeklinde bize bir hedef gösteriyor değerli izleyiciler. İşte burada bir yarış söz konusu. Ama hemen belirtelim ki bu yarış dünya yarışlarından çok daha farklı bir yarıştır. Çünkü dünya yarışlarında yarışın bir tane galibi bulunur, diğerleri onun gerisinde kalmak zorundadır. Ahirete ait yarışlarda ise hiçbir zaman böyle sınırlanmalar söz konusu değildir. Faraza bütün insanlar, bütün iyilik mertebelerinde en son noktaya kadar varacak olsalar, yer ve gökler genişliğindeki cennetlerde onların hepsi de hak ettiklerinden çok daha fazla ödüllerle ağırlanırlar ve yine de Allah'ın rahmetinden hiçbir şey eksiltmiş olmazlar. Onun için bu yarışta rekabetkârane bir yarış, bir kıskançlık, bir haset söz konusu değildir. Önce bunu bir tespit edelim. Şimdi burada çıtanın yükseldiğini görüyoruz. Zekattaki çıta daha yükseklere konuyor ve bizden darlıkta da bağışlar yapabileceğimiz, Allah rızası için harcamalar yapabileceğimiz bildiriliyor. İşte buna riayet ettiğimiz zaman, biz asıl gözümüzü Kur'an'ın bu tür teşviklerine diktiğimiz zaman artık içimizdeki o insanlık cevheri harekete geçmiş, inkişaf etmiş, filiz vermiş ve artık bizi bir hayır makinesine dönüştürmek üzere demektir. Böyle bir insan artık sürekli şekilde Hayatının her gününde, her saatinde, hatta her nefesinde hayır üretmek, iyilik üretmek üzere programlanmış bir hayır makinesi demektir. Ki bunun tarih boyunca, özellikle bizim tarihimiz boyunca pek çok örnekleri görmüştür. Bunları saymaya kalksak saymakla bitiremeyiz. Burada aynı zamanda bizim yaratılışımızdaki çok önemli bir nokta da karşımıza çıkıyor. Bundan önceki programımızda hatırlayacaksınız. Kim benim zikrimden yüz çevirirse onun geçiminde bir darlık olur şeklinde Taha suresinin bir ayet-i kerimesine göz atmıştık. Daha başka ayet-i kerimelerde de iyilik yapan, inanmış olarak iyilik yapan kimselerin bu dünyada da temiz ve huzurlu bir hayat yaşayacağından söz edilmişti. Şimdi burada da aslında insanın için hem bu dünyada hem ahirette huzurlu, temiz, tatmin içinde, doyum içerisinde bir hayat formülü açılıyor insanın önüne. Neden? Çünkü insan yaratılışındaki bir önemli bir nokta harekete geçiliyor. Bu nokta vermek şeklinde ki bir yetenektir değerli izleyiciler. Bugün bizim bugünkü toplumların bütün dikkati almaya şartlandırıldığı için bu noktayı pek çabuk gözden kaçırıyoruz. Herkes almak peşinde. Birilerinden bir şey alacaktır. Alacak. Nereye kadar? Başlangıçta insanın gözü pek mütevazi noktalardadır. İşte şu imkanlarım olsun bana yeter. Fakat o imkanlara daha erişmeden, ufukta o imkanlar gözükmeye başladığı andan itibaren insanın hedefi daha ilerideki noktalara dikilmiştir. Sonunda bakarsınız, dünyayı yutsa insan yine doymayacak bir noktaya gelmiştir. Doyamaz. Çünkü insan almakla doyacak şekilde yaratılmamıştır. Veya bu dünya insanın heveslerini tatmin edecek şekilde yaratılmamıştır, düzenlenmemiştir. İnsan nasıl doyar? İşte insanın yaratılışına Cenab-ı Hak sonsuz hikmetiyle, rahmetiyle, keremiyle başka bir yetenek vermiştir ki asıl doyumu oradadır ve bu yetenek verme yeteneğidir. İnsan amaçlarını almaktan vermeye doğru yönelttiği zaman işte hayattaki huzuru, tadı, mutluluğu yakalamış demektir. Çünkü bu noktada Cenab-ı Hakk'ın isimlerine, keremine, ikramına, rahmetine her iki yönden birden aynı olmak gibi bir durumla karşı karşıyadır. Bir yandan Allah'ın ihsanına muhtaçtır. Onun ikramlarıyla, ihsanlarıyla, nimetleriyle bir hayat sürer. Bir yandan da Allah'ın ona ihsan ettiği gibi o da başka kullara ikramda ve ihsanda bulunmak suretiyle Allah'ın nimetini, rahmetini iki türlü aynasında birden gösterir ve o zaman gerçekten çok güzel bir insan haline gelebilir. Ama bu tabii bizim Batı uygarlığıyla, bu tüketim toplumlarıyla o gözle bakıldığında anlaşılacak bir şey değildir. Onun içindir ki tüketim toplumunun insanı, bugünkü maddeci medeniyetin insanı bir darlıkla karşılaştığı zaman önce hayır musluklarından kısmaya başlar. Bana lazım der. Başkasından önce bana lazım der. Ama Kur'an'ın insanı ise darlıkla karşılaştığında daha fazla vermek ihtiyacını duyar. Çünkü darlıktan bu şekilde çıkacağını da bilir. Zaten o hazzını, verme hazzını da hayatın hangi güçlüğüyle karşılaşırsa karşılaşsın feda etmez. Çünkü onu yakalamıştır bir kere. Ve böylelikle insanlar Allah'ın rahmetini hem kendi üzerlerinde o rahmete muhtaç birer ve o rahmetin nimetleriyle ağırlanan kullar olarak üzerlerinde sergilerken bir yandan da kendileri darlık içinde bile olsalar Allah'ın kullarını, Allah'ın rahmetini yetiştirmek gibi çok ulvi, çok yüce bir gaye peşinde koşarlar ve daima bu halleriyle de Allah'ın rahmetinden ümit beslerler ve Allah da onların ümidini hiçbir zaman boşa çıkarmaz sevgili izleyiciler. Evet, bugünkü programımızda da Âl-i İmrân suresinin 134. ayet-i kerimesinde takva sahiplerinin özellikleri arasında sayılan onlar bollukta da darlıkta da Allah için harcarlar tanımı üzerinde durmaya çalıştık. Bir başka programımızda daha başka ayetlere yine ibret gözüyle bakma niyetiyle hepinize hoşça kalın.